Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uçak yapacağız. Tam bir kağıda alıyorsunuz böyle. Benimkisi birazcık yırtık. Kusura bakmayın. Evde tak bunu bulabildim. İkiye katlıyoruz bunu. İkiye katlıyoruz. Evet. Görünüyor mu? Bunu böyle ikiye katlıyoruz. Şimdi şuradan gördüğünüz gibi bir tane çizgi var tam ortada. Oraya böyle o çizgiye gelecek kadar şöyle bir şey yapıyoruz. Üçgen yani. Orada şurasını da böyle yapıyoruz. Bunları tam eşit olması gerekiyor. Sonra böyle yapıyoruz bunu. Benimkisi farklı biraz. Sonra bunu böyle miydi böyle miydi? Hatta böyle yapıyorduk. Sonra sonra böyle yaptıktan ben bunu böyle yaptıktan sonra yapıyorduk. Yapıyorduk. Sonra, sonra bunun da tam şurasında bir çizgi olması gerek. Oraya da şöyle yapıyorduk. Sonra oraya da böyle yapıyorduk. Sonra bunu böyle yapıyorduk. Dur lan. Adam zeka küpünü yaptı. Tamam. Sonra bunun kanadını böyle yapacak şekilde yapıyoruz. Yarısını da böyle yapıyoruz. Benim bir tane kanadı kopuk oldu. Ama siz öyle yapmayın. Tam bir tam tam bir kağıttan yapıyorsunuz bunu bu arada. Bilmeyenler olursa yani, bilmeyen de yoktur yani. Uçak yapımına ve uçağımız hazır. Kamerayı al. Ya da alma. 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 Dur. Alma gözüm. Ne gözüm. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Bakın gördüğünüz gibi şura şöyle uçuyor gidiyor. Görüşürüz, bay bay.